Herkese hayırlı günler. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri sorarsanız bizler iyiyiz, şükür Rabbimize. Evet arkadaşlar, günlerden bugün Perşembe ve biz e, Rümeysa'nın artık doğum çantasını hazırla hazırlamaya karar verdik arkadaşlar. Çünkü ara ara sancıları ve ağrıları oluyor. Artık dokuzuncu ayının içinde ve e, günleri bekliyoruz artık hangi gün olacak diye. Rüzgar bebek. Kendisi de yarın artık doğum iznine çıkıyor. Evet canlarım benim. Rümeysa şu şekilde e, hepsine çıt çıtlı poşet aldı. Bu şekilde arkadaşlar zıbın e, ve e, battaniyesi bebek hastane çıkışı. Yani e, bebişi olduğunda ilk gün hemşirelere bunu verecek. Bunu giydirecekler doğumda. Ve e, bu da ikinci gün e, arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bu da çıt çıtlı dosyanın içinde. E, çıt çıtlı poşetin içinde. Artık her şeyin e, kalitelisi ve kolaylığı çıkmış arkadaşlar. Bizim dönemimizde olmayan şeyler var şimdi. Bu birinci gün. Rüzgar bebek. Bu ikinci gün giyecek Allah nasip ederse. Bunda da e, bunda da battaniyesi var arkadaşlar. E, ilk e, hastane çıkışında doğum yaptıktan sonra zıbın e, ve battaniye, e, kundak bezi var arkadaşlar onda. Bunda ise isim yazılacak battaniyesi var. Bunları hemşirelerin eline vereceğiz içeriye girerken. Çünkü özel hastanede doğum yapacağı için içeride giydirip çıkaracaklar. Ve e, ağız mendili. Ağız mendilini ikinci gün giydireceğimizin içine koyacağız. Rümeysa şuna koy bakayım. Onda duracak. Bunun da ağzını çıt çıtlı annesi. Burada da arkadaşlar e, böyle e, pişik kremi, popolin, ıslak mendili ve e, bebek bezi, cam bebe, bir de hasta bezini. Bunları da poşetleyeceğiz arkadaşlar. Bunlar da hazır çantaya girecek. Şimdi bunlar böyleyken Rümeysa senin kendine koydukların nerede anne? He, Rümeysa da kendine koy, e, koyduklarını yine aynı zıbın e, poşetlere koymuş arkadaşlar. Orada yeleğini çıkardı. E, geceliği var. Bir de elbiseli gecelik alacak bugün değil mi? Bir de bugün elbise. Bunları da poşetleyeceğiz arkadaşlar. Bunlar da hazır çantaya girecek. Şimdi bunlar böyleyken Rümeysa senin kendine koydukların nerede anne?
He, Rümeysa da kendine koy, e, koyduklarını yine aynı zıbın e, poşetlere koymuş arkadaşlar. Orada yeleğini çıkardı. E, geceliği var. Bir de elbiseli gecelik alacak bugün değil mi?
Hı hı.
Bir de bugün elbiseli gecelik alacak arkadaşlar.
Fotoğraf çekin.
E, fotoğraf çekimi olacakmış. Doktor istedi. Fotoğraf, e, fotoğraf çekimi olacak dedi. Makyaj malzemesi koy kendine dedi. Mavi bir tane e, resim için gecelik koy dedi. Bir de pijamalı gecelik koy dedi. Ondan sonra ee, başka ne koyacaktık annem? Ayağına patiğini koydu. İki tane patik koydu Rümeysa. İki tane çorap koydu değil mi kızım?
Hı hı.
Ondan sonra yeleğini koydu. Başka?
Aa şey.
Peçete koy anneciğim bir tane havlu kağıt. Bir tane havlu kağıt koyacaksın.
Havlu kağıt.
Ha?
On tane tuvalet kağıt.
Hı. Artık doğuma sayılı günler arkadaşlar. Terlik koyacak kendine. Evet. Hastane terliğini de aldı. O zaman Rümeysa neden mavi değil pembe almışsın?
Neden pembe mi almışım?
Hmm. Kızın mı olacak zannettin?
Yo, ben onu iş yerine girmek için almışım.
Hmm. E, şey, e, burada da neler almış arkadaşlar? Gördüğünüz gibi e, emzik tutacağı. Babası Fenerbahçeli olduğu için Fenerbahçeli çorap ve bebek tırnak makası almış arkadaşlar. Bunlar da çocuğumun dolabına.
Biber, biberonu cam mı istedi, plastik mi istedi?
Neyi? Cam tabii ki, küçük cam.
Küçük cam mı?
Hı hı. Küçük cam bir tane.
Bu. Bakalım.
Bir tanesini getir. Hı. Bu şekilde arkadaşlar. E buna inşallah ihtiyaç kalmaz. E, yine de yanında yedekte bulunacak. Memesi.
Emziği nerede ki?
Yalan,
Emziği nerede ki?
yalancı memesi nerede?
Nereye koyduğumu hatırlamıyorum.
Evet canlarım. Biberonu, bu biberonu koyuyoruz. Bu yeni doğan küçük bebek biberonu. Ve e, küçücük emziği var. Gördüğünüz gibi. Bu da yeni doğan bebek emziği. Hepsinin kutusu var arkadaşlar. Bu şekilde.
Anneciğim o biberonu da biraz büyüyünce veririz. Birine su, birine de mama yaparsın ileride. Hı. Bu kadar arkadaşlar. Ee, eksiklerimiz oldukça biz tamamlayacak artık. Başka da bir şey yok herhalde, değil mi Rümeysa? Var mı?
Hatırlamıyorum. Bir şey istediğimi bilmiyorum.
Ya yeter bu kadar. Bunları çantana koyacaksın. Daha çantan almaz bunları bile.
Hangi çanta?
Bizdeki çantaya da koymamız lazım.
O çanta değil ki, normal valizi götüreceğiz ya. Küçük valiz.
Heh. Gerçek mi?
Bu senin çanta sırtında kalacak.
Allah Allah.
Hı hı.
İyiymiş.
Bunu senden direkt hemşire alıyor.
Hmm. Evet. Şimdilik bizden bu kadar olsun arkadaşlar.
Başka bir şey yok herhalde.
Başka bir şey yok aşkım. Ne olacak artık? Gazıyla mazıyla uğraşacaksın artık bebeğinin. Ağlayacak da duracak.
Ama sen varken ben de.
Anne olarak ben mi sen mi? Allah Allah. Nasıl haylaz ya.
Sen, sen.
Evet canlarım, şimdi bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar evimize hoş geldiniz. Evet canlarım benim. Bugün bildiğiniz gibi Rümeysa'mın evinde evlerini toparladık. Bebek kıyafetlerini hazırladık. Çantamızı e, hazırladık ve koyduk canlarım. Şimdi neye geldi? Tabii ki yalancı kemik çorbasına geldi arkadaşlar. Yani yalancı kelle paça çorbasına geldi. Ben e, kemiği haşlarken video çekmeyi unuttum arkadaşlar. Biraz önce aklıma geldi. Evet canlarım benim. E, ilikli kemik haşladım güzelce. Ondan sonra arkadaşlar kemiği düdüklünün içerisinden aldım. Güzelce etini temizledim. Kemiğini çıkardım arkadaşlar. Kemiğin suyunu da güzelce süzdüm. Tenceremde bir kase yoğurt, iki yemek kaşığı un, bir tane yumurtanın sarısını ilave ettim. Güzelce çırptım canlarım. İçine bir su bardağı ılık su ilave ettim. Güzelce çırptım, kıvam aldı. Sonra süzmüş olduğum kemik suyunu ilave ettim. Kaynamaya bıraktım gördüğünüz gibi. Kemikten haş, e, temizlediğim etleri, yani ayırt ettiğim etleri de çorbamın içine gördüğünüz gibi bıraktım arkadaşlar. Şimdi Rümeysa bunu kesilmeden kaynaması için karıştırıyor. Güzelce kaynadıktan sonra canlarım benim e, yağ ile toz biber yapacağım üzerine. Sonra sirke ilave edeceğim. Sonra arkadaşlar üç dört baş sarımsak ilave edeceğim. Dışarısı çok soğuk. Soğuk. Tekirdağ Çorlu soğudu arkadaşlar. Dışarı soğuk olunca da tabii ki mis gibi yalancı kelle paça çorbası çok güzel gider.
Şimdi Rümeysa'dan fikir alalım. Rümeysa, kelle paça çorbasını ben nasıl yaparım?
Muhteşem.
Tarif eder misin annenin yemeklerini?
Ay çok güzel. Ben yemek yapmam, annem yapar.
<laughs> Annenin yemekleri üstüne yemek tanır mısın?
Sıfır. Bir saf işimi yemek güzel olur.
Ben de Safiş'in kızı mıymışım?
Ben yemeğim. Evet.
Hmm. Mercimek çorbam nasıl olur?
Güzel.
Güzelmiş.
Mücahit bile senin yemeklerini seviyorsa.
Evet arkadaşlar, damadım bile bana böyle okuyup üfleyip e, maşallah anne diye gönderiyor. Nasıl cesursun anne, nasıl maşallah beceriklisin diye ne?
Hı.
Sana nazar değmesin diyor. Ne ara diyor gözlemeleri yapıyorsun diyor. Ne ara turşuları yapıyorsun diyor. O bile alıştı benim yemeklerime arkadaşlar. Bir gün yolunuz Tekirdağ Çorlu'ya düşerse tabii ki sizleri seve seve ağırlarız. Rümeysa'm da bugün iyi maşallah. Dün biraz e, sıkıntılıydı. E, dün karın ağrısı çok çekti, bel ağrısı. Dün saat birde başladı. Ertesi gün altıya kadar mı Rümeysa? Evet arkadaşlar, doktorunu aradık. Yalancı doğum sancılarıymış. Doğuma hazırlığımış. Vallahi dün Rümeysa e, doğuracak gibi. Ben de sabaha kadar uyuyamadım arkadaşlar. Çok zor bir e, duygu. E, anlatılmaz. Yaşayanlar bilir beni de. Yani ona belli etmek istemedim ama zor. Kolay değil. İnşallah hayırlısıyla sağ salim dünyaya getirir yavrusunu. Yarın da doktora gidecek tekrardan arkadaşlar. N T S'ye girecek. İşte sancıları kontrol edecekler. Artık bebeğimiz indi. Göbek boşaldı gördüğünüz gibi. Çantasını hazırladık. Eksiğini bugün geceliğe baktık, yine almadık.
Gecelik yok ki istedikleri gecelikte. Ne yapayım?
Kolsuz elbise gecelik istiyorlar. Çarşıda da gezdik tozduk. Hep kollu arkadaşlar. Doktor da kolsuz olsun diyor. Hani serumlarda, iğnelerde diyor kolaylık olur dedi. Vallahi bilmiyorum. Terziye yarın e, terziye sorsak da diktirsek Rümeysa. Şeyde var ya, Yılmazlar fırının orada terzi var.
Ne yapıyorsun?
Ben Rabiş'e body sormaya gittim ya.
Hı hı.
Kumaşını beğeniyorsun, diktiriyorsun orada.
İyi güzelmiş.
Vallahi yarın benimle gel. Yarın biz de doktora gidecek. Yarın da bir sürü işimiz var. Vallahi hangi birine koşacağım diye ben de şaştım arkadaşlar. Sabah Ecrin'i bırakıyorum. Ondan sonra yürüyüşe gidiyorum. dokuz buçukta yürüyüşten geliyorum. Ondan sonra üşüyorum, bir yatıyorum, saat on bir oluyor. on birde bir kalkıyorum, kahvaltı hazırlıyorum. Ecrin'e öğlen yemeğe götürüyorum. Ee, bire on kala e, molaya çıkıyorlar. Yemeğini götürüyorum. Eve geliyorum. Evleri temizliyorum. Topluyorum derken saat üç oluyor. Geri Ecrin'i almaya gidiyorum. Ondan sonra Ecrin'in dersiydi. Benim e, işim olursa market işim, çarşı işim olursa pazar işim, oraydı buraydı, Rümeysa'nın eviydi derken vallahi mekik dokuyorum. Bir de e, ayağımdaki topuk dikeni o kadar çok ağrımaya başladı ki yine.
Anlatamam. E, arada bir böyle tekrarlıyor. İnşallah e, o da geçer. Biraz da ben çok böyle e, valla koşuşturduğumdan mı ne? Kilo da vermiştim zaten Rümeysa. yetmiş dokuzum biliyor musun?
Ben de altmış altıya düşmüşüm.
Bu, bugün parktaki Nuraygül bana diyor ki sen niye kilo almadın da biz kilo aldık diyorlar.
altmış sekizde.
Sen diyor aynı duruyorsun diyorlar. Onlar üç dört kilo almışlar. Sen yemedin mi diyorlar. Yo dedim ben vallahi her şeyi yedim dedim. Ekmek de yiyorum, çikolata da yiyorum, tatlı da yiyorum dedim.
Artık olmaz. Ben bile zayıfladığıma göre
Yarın sen iyice zayıfla. Kaynadı mı?
bilmem ki. Kaynıyor herhalde. Kaynamıyor.
<laughs> Kaynamıyormuş.
Kaynıyor mu? Yok, kaynamıyor.
Hmm. Ona şimdi sarımsak ilave edeceğim ben. Ondan sonra toz biber yapacağım. Etleri de içinde şöyle bir şey yap bakayım. Çok faydalı arkadaşlar kemik suyu. Biliyorsunuz kemik suyu kolajen. Bir de bu ilikli kemik benim e, haşladığım bel kemiği. Yani e, Rümeysa vitamin alsın diye kemik çorbası. Ejin sporda. Ejin de gelince içsin. Rabia da içsin. Benim çocuklarım kemik çorbasını sever. Bir de mantı yaptım arkadaşlar. Mantıyı da yoğurtladım, tabağa koydum. Duruyor. Onun da üstünün yağsını dökeceğim biraz sonra. Rabia işten gelmedi daha. Ejin spordan gelmedi. Mücahit işten gelmedi. Böyle işte bizde arkadaşlar. Bunların e, yağsını mağsını döktüğümde tekrardan sizlerle birlikte buluşmaya gelelim. Uykusu gelmiş benim kızım.
Niye ya? Uykum geldi.
Uyuyamadın ya gece. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çorbamın biberli yağsını sarımsağını ilave ettim. Sirkesini de veya limon suyunu da içerken e, dökmeleri için e, çorbanın içine dökmedim canlar tencereye. Burada da mantımı böyle geçen kesmiş olduğum mantımı pişirdim. Sarımsaklı yoğurt ve e, biberli sıvı yağ döktüm arkadaşlar. Şimdi çorbam ve mantım e, Rabia'mı bekliyor, Mücahit'i bekliyor, Ejin'i bekliyor. Bize afiyet olsun canlarım benim. E, bu soğuk günde, bu e, Çorlu'nun havasının soğuk gününde bence ideal bir çorba bize. Bol bol kolajenli, vitaminli. Bize afiyet olsun canlarım benim. Yapmak isteyen olursa e, tavsiye ederim. Kemik haşlayıp e, pratik bir kelle paça çorbası yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.